Arkadaşlar merhabalar, yeniden Oto Teknik kanalına hoş geldiniz. Şimdi burada e, bir kedi var. E, kedi aracın sahibi aynı zamanda burada tamirci Yusuf. Teknik servisteyiz. Otosansit'te. Yusuf Ustam kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
Ben deyim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Şimdi bu araç senin aracın değil mi? Kullandığın araç.
Aynen, bu benim kendi şahsi aracım.
Bu aracı yani baya baya dağıtmışsın gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Bu bir altı T D I. E, kaç modelde? Önce bir araç hakkında bilgi verelim. Kaç yaşında?
Araba e, iki bin on bir model, e, yaklaşık üç yüz on üç yüz yirmi binde kilometresi ve ilk defa açılıyor.
Hmm.
E, açmamızın sebebi su eksiltmesi. Araba iki yüz kilometrede bir, e, bir iki litreye yakın su eksiltiyordu.
Özür dilerim. iki yüz kilometrede bir. Bir litre
Evet, yüz kilometrede, iki yüz kilometrede bir iki litre su eksiltiyor.
bayağı eksiltiyor.
Evet. Ee, basınç testine bağladığımızda su hortumlarına bir bar, bir buçuk bar kadar basınç verdiğimizde dışarı taşan hiçbir şeyin olmadığını gördük.
Hmm.
Buna istinaden yaptığımız testlerde ilk önce E G R soğutucusundan şüphelendik. E G, E G R soğutucusu dediğimiz olay bu.
Bize bir göstersene sana zahmet. Hani içinde su kaçağı olabilir diye mi şüphelendim?
Evet, buradan su girişi buradan, diğer su çıkışı da buradan.
Hı.
Bu buradan girer, içerisindeki egzoz gazını soğutma amaçlı, e, suyu devir daim yapar.
Evet.
Buna, e, şüphelenmemizin sebebi bu soğutucunun içinden çatlak olduğunda, e, direkt E M manifolduna verir. E G R gazıyla beraber suyu manifolda verir. Manifolda verdikten sonra motor içine verir.
Oradan da egzozdan su buharı gibi çıkar. Yani bir nevi su bildiğin egzozdan damlayarak çıkıyor aslında. Ama anlamak çok zor oradan kaçak olup olmadığını.
Evet, yani işte E G R'yi sökmedim, iptal ettim.
E, geri söktünüz mü siz?
Yani şimdi kendi aracım olduğu için rahatlıkla hareket edebiliyorum.
Hmm. Evet.
Ee, E G R'yi iptal ettim komple. Araya düz boru takıp normal sistemi devam ettirdim.
Bypass yaptın E G R'yi. Değişen bir şey olmadı anladığım kadarıyla.
Değişen bir şey olmadı. Bu sefer emin olduk. Çünkü değiştirmeye kalksak yirmi bin liraya yakın parça maliyeti var.
E G R'de pahalı, evet.
Evet, yirmi bin liraya yakın, e, parça maliyeti olduğu için önce kesin yüzde yüz arıza tespiti yapmamız gerekiyordu.
Tamam. E G R'den olmadığını anladık.
Ee, E G R'den olmadığını anladık.
Sonra
Yağ soğutucusunu kontrol ettiğimde yağ soğutucusu da, e, aynı ihtimali
onu da gösterebilir misin eğer kolaydaysa?
burada. Bu yağ kütüğümüz, bu da yağ soğutucumuz.
Hmm. Ha, evet. Motor yağını soğutan.
Evet, motor yağını soğutan. Bundan şüphelendim. Bunu da açıp baktığımda kontrollerimde herhangi bir çatlak vesaire bir şey görmedim. Ona istinaden, e, indirip silindir kapağını söktüm.
Özür dilerim. Yağ soğutucuda problem olsaydı bu sefer de yağda köpüklenme olmayacak mıydı? Ya da yağ incelmeyecek miydi?
Zaten bizim, e, motoru indirmemizdeki sebep bu köpük.
Hmm.
Bozalaşma dediğimiz şey değil mi bu?
Evet. Bu su buharı aslında. Yağla beraber su buharı.
E şimdi peki e,
Bak, netleştirirseniz buradaki su damlacıklarını görebilirsin. Ki bu ilk söktüğümde daha fazlaydı. Zamanla dura dura aktı.
şimdi e, oraya denedin, E G R denedin olmadı. Ondan sonra yağ soğutucu denedin olmadı. Sonra yola devam ediyorsun arızayı bulmaya çalışmaya.
Aynen öyle. Şimdi e, motoru indirdim. Silindir kapağından şüphelendim. Silindir kapağını teste yolladım.
Hangisi?
Silindir kapağımız bu. Silindir kapağını teste yolladım. Burada hiçbir şey çıkmadı. Silindir kapağında çatlak.
Ha, temizlendi, geri geldi o zaman.
Evet.
Tertemiz çünkü.
Hani bu rektifiye olmuş bir kapak.
Ha, rektife mi yaptırdın daha?
Evet.
Anladım.
Şimdi burada da bir şey çıkmayınca artık iş daha ciddi boyutlara gitti. Bu da motor içinde çatlak olduğu anlamına geliyor.
Silindir gömleğinde değil mi?
Evet.
Motor gömleğinde ya da blokta. Onu nasıl tespit ettin ya da görünebiliyor musun?
Onu nasıl tespit ettim?
Çünkü çok ince, kılcal, ince kılcal bir şey.
Onu gö- yani şu halde görme imkanımız yok. Bunu tespit etmemin sebebi de, ilk başta dediğim gibi motor su sistemine basınç verdiğimde motor yağını boşalttım ilk önce. Karter tapasını söktüm. Motor yağını komple boşalttım. Basıncı iki bar üç bar basınç verdim. Karter tapasını söktüğüm halde oradan su gelmeye başladı.
Hmm.
Oradan su gelince artık dedim geçmiş olsun.
Yani gömleğin içindeki çatlaktan dışarı doğru su sızmaya başladığı için öyle düşünüyorsun.
Evet.
Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle.
Şimdi biz aslında yani kanalı takip edenler belki biliyorlardır. Biz daha önce bir rektifiyeci arkadaşlar çatlak, motor bloğunda çatlak vardı. Onu da çekmiştik. Aşağı arkadaşlar ben linkini atarım. O da Marmara motoru yenileştirmeydi. İsterseniz hani motor bloğun içerisinde gömlekte nasıl çatlak oluyor, kılcal çatlak, oradan görebilirsiniz. Bizim bunu şimdi şeyle görme şansımız yok. İstesek de nerede olduğunu da bilemeyiz. Ancak bu iyice temizlenecek. İşte rektifiyeci arkadaş bakacak. Belki de pistonların altında kalıyor. Görmek gerçekten de çok zor. Bariz olması lazım. Peki bunu şimdi sana yaklaşık maliyeti ne olacak? Sorması ayıptır.
Bana şimdi ee, ne çıktığına bağlı. Mesela gömlek pistonda çatlak çıkarsa veyahut da motorun içinde tamir olmayacak hani bir şekilde çatlak çıkarsa motor değişimine kadar gidebiliriz.
Hmm.
Ama e, tamir olduğunda bana maliyeti yaklaşık yirmi bin T L. Bana.
He, anladım. Yani bu rektifiye iş olursa diyorsun, basit bir iş olursa yirmi bin lirayla kurtarabilirim.
İşçilik. Evet. yirmi bin lira da otuz bin lira arası maliyeti var.
Zaten anladım. İşçiliğini saymıyorsun, el emeğini saymıyorsun zaten.
İş. Aynen. Mesela elimde olan parçaları var. Hani kendime ait parçaları var mesela.
Anladım.
Peki bir altı T D I'ler nasıl? Yani bu tür araç alacaklar, kullanacaklar ya da yaklaşık sen bayağı bir kilometre yapmışsın.
Evet.
Bu motorda yani nasıl bir sorun var mı daha doğrusu? Onu da sormuş olalım.
Ee, şöyle söyleyeyim. üç yüz bin kilometreye kadar benim bu arabayı yaptığım tek masraf kaliteli yağ koymak, kaliteli malzeme kullanmak.
Hmm.
Başka herhangi bir masraf yapmadım.
Ya şimdi e, biz açıkçası kanalda video yaptığımız zaman bize en çok gelen sorulardan bir tanesi de bu. Arkadaşlar lütfen e, bu konuyu e, yanlış yorumlamayalım. Yani ben herhangi bir şekilde bir yağ firmasıyla falan bir alakam yok ama insanlar hangi yağ kullanıyorsun diye de soruyorlar.
Mesela ben e, bu araç yaklaşık beş altı bin, e, beş altı yıldır bende.
Sen hangi yağ kullanıyorsun? Kendi aracında.
E, sürekli olarak Shell kullandım.
Hmm.
Bunun faydasını ben motoru indirdikten sonra daha net gördüm. Mesela eksentrikleri gösterebilir misin?
Evet.
Bu eksentrikler daha önce yıkanma vesaire herhangi bir işlem yapılmadı. Ve eksentriklerin şuraları çok önemlidir.
Evet, asıl kama basan, daha e, sıvabın basan yer orası.
Evet. Buraları çok önemlidir. Buralarda herhangi bir aşınma vesaire yoktur.
Hmm.
Bunun sebebi de koyduğum yağın kalitesiyle alakalı. Mesela yan sanayi yağlar var mı? Var. Ee, insanlar maliyeti, bakım maliyetini düşürmek isterken kendilerini açtıkları masrafın haberi yok. Ki günümüzde de artık e, birçok kişi ucuz olsun, güzel olsun mantığında. Ama ismini bilmediğimiz o kadar çok yağ var ki bunun on bin kilometre sonra veyahut da yüz bin kilometre sonra çıkaracağı masraftan haberimiz yok.
Anladım. Yusuf Ustam çok teşekkür ederim. Ee, bize kattığın bilgiler için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Arkadaşlar burası Otosansit'te. Ee, ben bu tür videolar yapmayı seviyorum. Eğer siz de bu tür videolar olsun istiyorsanız ya da dükkanınızda bu tür çekimler yapılsın istiyorsanız lütfen bana haber verin. Ee, seve seve yaparım. Amacımız bilgiyi paylaşmak, çoğaltmak. Ustam çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Rica ederim hocam.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ olun hocam.